Allah'ım sen benim aklımı koru. Bu ne? Gece gece dedim ki canım efsane tatlılar istiyor. Ne yapsak dedim. Ya bana yaptığı sürprize bakar mısınız? Aylar oldu senin yemeyeli. Aşkım waffle nasıl özledim. Direkt tabağın şurasını yaladım, görüyor musunuz? <laughs> Tabağı gördüm, direkt ağzımı oraya şey yaptım yani. Direkt yaladım şurasını. Nasıl bir özlem ya. Çok özledim seni. Birazcık böyle vakit geçireceğim. Sonra şurasından böyle <laughs> yemeye başlayacağım, ağzım sulandı. O zaman ben çok konuşmayayım. Birazcık böyle vakit geçireyim, sonra onu yiyeyim. Kendine de ne yapmış biliyor musunuz? Bakın. <laughs> Bu arada saat 12 gece bunu yiyoruz. O zaman bize afiyet olsun. Görüşürüz. Bakın saat 12 yalan. Az önce tam kamera açıyordum bak. Konuşamadım. Tam kamerayı açıyordum. Dozer miydi o?
Evet, dozerde.
Dozer bize giriyordur yani resmen o kocaman şey. Az daha yani Cihan'ın refleksiyle biz soğağı kırmasaydık
Adam uyuyordu galiba. Yolun tersine geçmiş. Ters şeritten böyle rahat şekilde sağ sağ kaya kaya geliyordu. Ben fark ettim adamı ama geç.
ölüyorduk gerçekten şu an. Show TV haberlere çıkabilirdik gerçekten. Felaket bir kazadan yırttık diyebilirim. Güne nasıl başladık ya? Tövbeler olsun. Sağ salim Beykoz'a gidersek şükredeceğim. Ay resmen ölüyorduk şu an. Dozerin o öndeki şeylerini karnımda hissediyorum ya. Ya şu an beynimden bunu unutmam gerekiyor. Silmem gerekiyor şu an bu anı. Bunu nasıl unutacağım ben? Nasıl unutacağım bu faciayı şu an? Of. Neyse, konuyu değiştiriyorum. Hava o kadar güzel ki sanki şu an Mart ayı bitiyor. Erik ağaçları çiçek açmış, Nisan'a giriyoruz. Öyle bir hava var. İnanılmaz yani sıcak, inanılmaz demeyeyim, normal bir sıcak düzeyinde ama anlamış değilim. Yani umarım 2021 yılı bize kuraklık, su kıtlığı vesaire gibi şeylerle gelmez. Gerçekten hiç normal değil. Yani İstanbul'a bırakın kar yağmasını, adam akıllı yağmur yağmadı. Barajların durumu zaten belli. Ya bizi neler bekliyor bu yıl gerçekten çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Bilin bakalım ben neredeyim? Bakın saçlarıma. Saçlarımı kestirdim ve şimdi sürpriz bir renk yapacağım. O da size sürpriz olsun. Ama kısa saç candır ve bana çok yakışıyor. Bana yakıştığını düşünüyorum. O zaman rengi boyayalım ve başlayalım. Evet, operasyona hazırız. Saçlar gidiyor.
Maske.
Maskemizi takalım. Mavi mavi en sevdiğim. Bakalım hangi renk gelecek. Sürpriz olsun. Vermeyeceğim. İsim vermeyeceğim size. Renk de söylemeyeceğim. Ve başlıyoruz.
Ansızın alınmış bir karar. <clears throat>
Zaten ansızın en güzelidir.
Evet. Gerçi benim ilk şey yaptığımda böyleydi ya. Burayı sıfıra değil de bir numaraya üçe mi ne vurmuştuk. O da benim ansızın aldığım bir karardı. Rihanna yaptı. Gördüm. Bir çılgınlık yaptım.
Ama o model de efsaneydi. Ama erkek çocuğu gibi oluyordu.
O zaman çok tuttu. Evet.
Güzeldi ama.
Tuttuydu o dönemler. Çok göze batmadı. Şimdi yapsam göze batar. Çünkü yok artık öyle bir model.
Bir de o herkese yakışmıyor. O kadar kısa, yani gerçekten kısa saç herkesin harcı değil.
Evet.
Herkese yakışmıyor.
Son durum. Nasıl buldun saç stilimi? Özlem Style. Da yeni bir ben. Nasıl buldunuz beni? Kaşlarım biraz koyu kaldığı için kaşlarımı kırdık birazcık. Bir 5 dakika bekleyecek ama şu an tipim çok komik gözüküyor. Bir çizgi film karakterine döndüm. Aa, çok ilginç oldu, değil mi? Okay. <laughs> Ay, bu hallerimi size unutturacağım. Bitmiş hali daha iyi olacak, emin olun. Çok heyecanlıyım, heyecanlıyım, heyecanlı, heyecanlı. Ta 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 tam. Bakın yeni saçım ve yeni rengim. Özlem abla ters köşe yaptı. Dedi ki bakır olacak dedi ama yine kızıl oldu. <laughs> İçimden hep kızıl geçiyordu. Bakır yapmıştım daha önce ama kızılı daha çok benimsiyorum. 5 sene kullandım. O yüzden kızıl olmasına sevindim. Şu an boya çıkarıyoruz. <laughs> Kızıl da böyle şeyin sıkıntısı var işte. Her yerim böyle oluyor bakın.
Öyle.
Gördünüz mü?
Allah'tan çıkartıcı güzel de çok uğraştırmıyor.
Evet evet. Daha beterdi bu. İlk halini göstermedim size.
<laughs> Bir de ben temiz boyuyorum.
Daha beterdi.
Buraya kadar boyayanlar var, o ayrı bir konu.
Kaşımı boyadığımız için oralar öyle oldu ama bitti.
Mutlu son.
Mutlu son kesinlikle. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Rengin, kısalığın muhteşem oldu.
Sana dediğim gibi sen kısa saç insanısın.
Aynen. Ben uzun saç yapamam.
Asla.
En uzunu bu. <laughs> Daha da uzunu yok benim için. Çok güzel oldu.
Çok geçmiş olsun Pırıl.
Teşekkür ediyorum ablişkom. Ellerine sağlık. Oh.
Yeni vloglarımda artık kızıl saçlı ve mini saçlı karşınızdayım. Kısa oldu. Rahatladım. Günaydın. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Sanem ben. Ve neredeyim? Bu suratları yeni görüyorsunuz. Bu benim erkek kardeşim. Ve bu da annem.
Abi. Abisiyim ben onların.
<laughs> Abim değil, kardeşim, erkek kardeşim. Doğru söylüyorum.
Abisiyim abi.
Kardeşim, bunu herkes biliyor.
<laughs> Abisiyim.
Neyse, bugün annemlerdeyiz. Yani Beykoz'dayım. Dün saçlarımı kestim. Akşam da burada kaldık. Bugün de işte kahvaltı yaptık falan filan derken kamera karşısında anca geçebildim. O zaman ben nerede oturmuşum bekarken? Nasıl bir yermiş bu Beykoz? Benim evim neredeymiş bir bakalım. Hadi bakalım. Ve tam dışarı çıkarken bakın.
Ponçik gibi.
Ponçik. Oğlum.
İn aşağı.
Bu da annemlerin kedisi, böyle kapıda besliyorlar ama eve almıyorlar kesinlikle. Dur bakayım oğlum, dur. Dur. Gel. Gel oğlum. Şöyle göstereyim. Şu an kış olduğu için burası bu şekilde. Normalde burası balkonumuz. Ve şöyle bir manzaramız var. Çok seviyordum ben. Burada annemin mini bir bahçesi var. İşte buraya her sene bir şey dikiyorlar. Ekiyorlar işte. Salatalık, kıvırcık işte. Bayağı hasat aldıkları yer burası. Arka tarafa geçeceğiz. Çünkü bizim kedimiz haricinde arkada bizi bekleyen mini mini bir şeyler var. Onlar neymiş bakalım. Şöyle de bahçeyi yakından göstereyim. Şu şekilde. Hatta yeni ekmişler bakın. Şu yan tarafta da başka birinin bahçesi var. Böyle de mini bir bahçesi var. Bunu çeviriyor muyduk Emoş? Evet. Bakın. <laughs> Sesimizi duydukları için burada kapıda beklemişler. Durun çocuklar. Evet, ben geldim.
Demeyin beni.
Sakin olun. Beni 4 haftadır görmüyorsunuz. Farkındayım. Evet. Bana yol verin şimdi bakalım.
Demeyin beni.
Didiklemeyin bir saniye, pardon. Evet. Evet, burası da annemin arka bahçesi. Bu şekilde. Burada da babamlar geçen de limon ağacı almışlar. 2 tane. Bunları da buraya dikmişler. Normalde tavuklar bunları bu zamana kadar bırakmazdı. Ama babam böyle öyle bir yer yapmış ki buraya. Tavuklar buna dokunamıyorlar bile. Tel örmüş etrafına şu şekilde. Bir de bunun arka tarafı var. Bak hemen buraya geçmişler. Oğlum Ponçik.
Bak orada ne var?
Ne yapıyorsun annem? Aşkım benim ya.
Bak orada ne var?
Burası da böyle arka taraf. Orada horozumuz var. Ama horozumuz tavuklarımıza diktiği için yani öldürüyor, boğuyor onları. O yüzden onlar orada hapis kalıyor. Şurada bir mini bahçe var ama buraya bir şey dikmemişler. Buraya horoz talan etmiş. Bakın burada ne var? Gördünüz mü? Yeni mi yapmış bunu bu? Oğlum Ponçik dur, ne yapıyorsun burada?
Ponçik bırakmıyor.
Bunları bakın. Sıcak ha, bir de yeni yapmışlar. Aferin lan size. Aferin size ya. Ablanız geldi, siz neler yapıyorsunuz böyle? Şunlara bakın, bunlar yapmış bunu ya. Sizi yerim. Sizi yerim. Duyuyor musunuz beni?
Korkma.
İki tane de şöyle yumurtam var. Ben uzun zamandır gelmediğim için normalde her geldiğimde annem bana yumurta ayırırdı. 15-20 Allah artık ne verdiyse. 3 hafta mı 4 haftada gelmediğim için şu anda 30 tane yumurtam hazır. Ve gitmeden benim aşklarım, ponçiklerim, bebeklerim. 2 tane daha yapmış. 32 yumurtayla beni uğurluyorlar. Teşekkür ediyorum sizlere. Allah bereket versin. Teşekkürler, teşekkürler. O zaman gidiyoruz. Böyle de arka bahçesi var. Ay dur bak ezeceğim seni. Atla oradan, evet. Hadi git oradan. Bakın bu da böyle kısa yolunu buluyor işte. Her yeri ezberledi.
Geliyoruz biz, yürü sen oğlum.
Aa, kapı kapalı Emoş. Tavuklar kaçmasın diye onları buraya hapsediyorlar ama peşimizden geliyor şu an onlar. Bir dakika şöyle geçeceğim. Evet.
Evet.
Evet geldik. Ponçik. Bak oğlum tavuk yumurtası.
Ponçiğe mama verdin mi?
Bakın. Böyle ayağımın dibinde. Hep böyle dibimde. Yumurta mı yiyeceksin? Çiğ bu çiğ. Dur. Allah'ım ezeceğim. Çok korktum. Birthday to you. Ve bugün babamın doğum günü. Aslında babamın doğum günü 1 Ocak. Ama yasaklar olduğu için biz gelemeyeceğimizden dolayı 31 yani bugün kutluyoruz. Aslında yılbaşı günü babamın doğum günü kutlamış oluyoruz. O zaman iyi ki doğdun Ramo. Ya çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz çocuklarımıza.
Böyle <laughs> burada bir şey konuştu. Kim o?
Kim o, hangi o?
Allah gönüllerinden geçeni versin.
Sen kimsin? Ya amin Tommy, amin kız. Yumuğa bak, gözleri yok. Böyle de bir doğum günü kutlaması oldu. Çipşak. Yılbaşı. Evet. Babişko. Dilek tutuyoruz. Gözlerini kapa ve iyi dileklerde bulun. Amin. <laughs> Allah'ım ne olur kabul et. Benim hiçbir pastamda dileğim kabul olmadı. Bari babamınkinde olsun. O zaman üfle baba hadi. Bakın şimdi size ne göstereceğim. 2 gündür bunu yüklemeye çalışıyorum. Tam 2 günüm aldı. Şu yılbaşı videosunu yüklemek 2 günüm aldı ve hala yüklemiyor. Bu YouTube'da yaşadığım sorun ne anlamış değilim. 2 gündür atacağım şunu yani. Yılbaşı gecesi geldi. Şu an yılbaşı gecesindeyiz. Siz bu vlogu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ya şurada 4 saat sonra yeni yıla gireceğiz. Ben hala yeni yıl videosu yüklüyorum. Şaka.
5, 4, 3, 2, 1 ve girdik. El ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Çok severim şarkıyı. Helal olsun. Neyse. El ele tutuşsa. O halde ne yapalım, biz de içeri girelim, dondum. Evet. Herkese mutlu yıllar. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşürüz.